Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle TEHERMOAD tencerenin birlikte yapacağımız bir yemeği, etli güveçi hazırlığını sizlerle beraber birlikte yapmak istedik. Hep birlikte yapalım. Hadi bakalım TEHERMOAD. TEHERMOAD tencerede bugün yapacağımız güveç hazırlıkları. Evet arkadaşlar, bu patlıcan. Patlıcanın sapı. Bu şekilde açtık biz bunları. Daha güzel şekilde pişsin diye. Yan tarafta TEHERMOAD tencerede etimiz pişti. Suyunu çekti. Şimdi yavaştan hazırlıklarımızı yaptık. İçine aktarıyoruz. Soğanımız, biberimiz, sarımsağımız, arkasından patates, arkasından patlıcan. Evet. Arkadaşlar şimdi arkasından domatesimiz. Domatesi de tenceremizin içine yerleştirdik. Arkasından salça. Tenceremiz TEHERMOAD. Bu tencerenin açılımını sizlerle beraber yapmıştık. Hatırlayanınız vardır belki videoda. Evet, 2 bardak üzerine ilave ettiğimiz su.
TEHERMOAD'ın tavalarının da videosunu çekmiştik. Orada izlemek isteyenler yukarıda bırakacağım linke tıklarlarsa orada ulaşabilirler. İzlemek isteyen arkadaşlar varsa tavaları da izleyebilirler. Bu tenceresi TEHERMOAD'ın, şu an üstüne bırakmış olduğumuz tereyağı. Bu da bir güzel bir lezzet verecek. Şimdi kısık ateşte bunu ateşimizi açarak biraz kapağını kapatacağız ve bunun pişmeye bırakacağız. Üzerine biraz tuz ilave ederek pişmeye bırakacağız bunu arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an yemeğimiz pişti. Her şey hazır. Biz bol bir sulu yaptık böyle. Bu ekmeği banarak böyle yenmesi için, daha lezzetli, daha güzel olması için. Dilerseniz sizler de biraz suyunu azaltabilirsiniz. Biz bu şekilde yaptık. Şimdi bunu afiyet olsun yiyelim bakalım. Bu şekilde. TEHERMOAD tencerede denemiş olduğumuz bir yemeğimiz. Evet. TEHERMOAD tenceremiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.